Bugünkü konumuz اَنَّاسُ يُصْبِحُونَ عَلَى ثَلَاثَةِ أَصْنَافٍ denilmiş ki insanlar üç sınıf olarak güne başlarlar. Sabah olduğu zaman insanlar üç sınıfa ayrılırmış. Sen bu gruplardan, bu sınıflardan hangisisin? Kendini iyi tart kardeşim. Birincisi sınfun fi talebil mali. Birinci sınıf mal edinme peşinde koşan. Talabil mal. Mal edinmek için koşan kişi. Ve sınıfun fi talebil ismi. İkincisi günah işleme peşinde koşan. Ve sınıfun fi talebil tarik fi talebil ahire. Üçüncü sınıf ise doğru yolu aramak üzere koşan kişiler. Sabah olduğu zaman üç sınıf insan oluyor. Üç sınıf kişi güne başlıyor. Birincisi mal edinme peşinde, ikincisi günah işleme peşinde, üçüncüsü Allahu Teala'nın yolunu bulma peşinde. Eğer bir kişinin فَأَمَّا مَنْ أَصْبَحَ فِي طَلَبِ الْمَالِ فَإِنَّهُ لَا يَأْكُلُ فَوْقَ مَا رَزَقَهُ اللّٰهُ تَعَالَى وَاِنْ أَكْثَرَ الْمَالِ. Deniliyor ki arkadaşlar, muhterem kardeşler, mal mülk toplamak için sabahlayan kişi her ne kadar malı çok olursa da olsun, dünyalara kadar malı olsun, arabaları, evleri, yatları, katları, dükkanları, yiyecekleri, çeşit çeşit rızıkları olsun, yine de ne demişler? Allah'ın takdir ettiği, rızık ettiği kadar yiyebilir ya. Öyleyse biz bunu elememiz gerekiyor. Bizim sabahladığımız zaman hedefimiz dünyalık mal edinme için olmamalı. Ki bugünlerde de zaten yapmaya kalksanız yapamıyorsunuz da ya. Yapmaya kalksanız yapamıyorsunuz da. Niye? Çünkü dükkanı açsanız sokağa çıkma yasağı var. Gençlerin, ihtiyarların, orta yaşlı insanların da kendi halleri var. Kendi işleri var, güçleri var. Onun için demek ki elememiz gereken neymiş? Dünyalık peşinde koşmamak.